Başlayalım. Önce salatadan başlayalım. Merhabalar. Bugün salata, çoban salata.
Ne yapıyorsunuz?
Mangal var menümüzde.
Bu salatayı kimler yapar?
En iyi ben yaparım.
Oo, tabii ki de.
Soyayım değil mi kabuklarını Gulsun abla?
Soyacak var. Dur.
Yok, bunu soyayım bununla.
Dur dur. Evet İlayda Hanım, nerede kalmıştık?
Hala salatadan devam istersen yine ben burada olacağım. <laughs> Böyle de pratik hızlıyımdır.
Şöyle bak, neler yaptığını çekeyim.
Biber doğruyoruz.
Ne doğradın? Soğan, salatalık, biber.
Salatalık, soğan. Kalın olmasına dikkat ediyorum özellikle.
Gelinimiz çok incedir.
<laughs> Bir yana bakarken tak ederim. Motor düşecek, düşecek.
<laughs> Bir iş yaparken ben <laughs> biri bana bakıyor.
Aklım çıkıyor gibi bir şey yaptım.
Tek tek mi doğruyorsun?
Sana doğru topu doğrayacağım. Onu akıl edemiyorum da.
Toplu doğru. Ve heyecan yaptım. Şu şeyi dışarıyı çekeyim. Ne yapıyorsunuz?
<laughs> Mangal nasıl yakalıyoruz?
Gerçekten.
Yani kömürle nasıl yakılıyor?
<laughs>
Normal çıramız yok ya bizim. O yüzden ona bakıyoruz şimdi.
İlk defa mangal yakıyorsunuz.
Evet.
Ya ilk birinci olacak.
İlk defa.
Heyecanlıyız.
Daha yeni başlıyoruz mangal yakmaya.
Mangal nasıl yakılır ders 1. Nasıl yakıyor?
Şey yaktı.
<laughs> Video içinde video. Burada mangalı koyduk. Kardeşimin canı mangal istemiş.
Bizim çıramız yok.
Bakalım. İlk defa deneyeceğiz. Çıra olması şart mı?
Şey değil.
Kağıt falan.
Yok, kağıt atacağız.
Kağıda şey yapacağız.
Kağıtla tutturacağız.
Tutuşturucu jelle hepsini halledeceğiz şimdi. Tam bir erkek mangal olacak. <laughs>
Zehirlenmeyiz değil mi?
Ölmeyiz ya.
Siz bana bırakın, gerisi bende.
Ben de konuşmak istiyorum.
Sakın.
İloş da konuşuyor.
Sakın.
İloş salata yapıyor gelinim.
Hala devam.
Başlığı da gelinim mutfakta.
Üçlü doğratınca kalın oldu Gülsün abla.
<laughs> Olsun olsun.
Tek tek yapsam.
Siz bu kıza ne iş yaptınız ya? İş yapmaya mı geliyor bu kız buraya?
Sus gari. Kameraya çıkarım.
Erkek. Kameraya çıkıyor İloş.
Diyorsun ya, atmayacağım öyle değil mi?
Atacağım. <laughs> Ne yap?
Yemek.
Bu da ekran şey olmuyor. Kömüre mi attınız sadece? Odunumuz yok o yüzden sadece.
Odunumuz yok. Sadece kömürle yakacağız. Yani bu dünya tarihinde ilk olacak.
Kağıtla
O zaman
Kağıt ve kömürle yakılan bir mangal olarak tarihe geçecek. Bunu da biz yapacağız bugün.
Çene çene.
odunsuz bir mangal.
Sevgili çene.
Evet. Ağaç kesmiyoruz. Odunlara saygımız var. <laughs> Sadece kömür.
Tamam.
Bunu da mı yakacaksınız?
Aynen.
Evet. En büyük destekçimiz o.
Tutuşturucu jelimiz. Bu çok iyi bir tutuşturucu jel Ece'nin. Ben bunu hep kullanıyorum zaten. Yani kullananlara da tavsiye ediyorum.
<laughs> Kullananlara da mı tavsiye ederim?
Ece <laughs> kullanmayanlara
Kullanmayanlar.
Türkçe buraya kadar işte Gülsün abla.
Kullanan yine kullanabilir.
İyi bile dayandım kadar yapamaya.
kullanan herkes kullansın.
Kullanmayan kalmasın de.
Ayarlayacağız.
Reklam mı aldık Ece'den?
Dur ben şunları toplayayım şuradan ben.
Sağ olsun hiçbir zaman bizi yalnız bırakmıyor Ece. Quality life of fıs fıs.
Burada da hala salatamız devam.
Bir tane amca var ya kalan.
Burada da süre mi ödemiş?
Ne yapayım?
Kahvaltıya gel. İlayda ince çalıştığı için o yüzden böyle.
Özeniyorum ha. Hiç yavaşlığından değil yani.
Aslında video da aslında şey, bakmayın uzun değil.
Şeyler mi?
Yavaşlandırılmış.
Değil. Ben çok hızlı açıyorum hemencik. Bak bak nasıl doğruyor. Hızlı hızlı.
İnce ince.
Altı yazı geçiyorum. Bu video hızlandırılmamıştı. <laughs>
Ay kalın olacak. Ne yapayım? Çok şey salata olsun istedim. Neden ona?
Kaşık salata.
Kaşık salata olsun istedim.
Evet bakın ama çok ince.
Var mı poşetin?
Ay parmak. <laughs> Durun durun.
<laughs> Heyecan yaptı.
Videonun başından beri salata yapıyorum.
Biz mangalı yaktık, hala daha salata oluyor.
Hayır, mangalı hiçbir şey yakmadın, uydurma.
Tutuşuyor mu ama?
Tuttuk hayat.
Vallahi be. Ciddi mi diyorsun?
Yakmadı daha.
Ama gözüm yanıyor ha. Şaka maka bir yana da.
Hadi lan. Vallahi ne?
Senin gözüne mi kaçtı? Yazık olsun.
Sana gelmedi ya. Ciddi misin?
Ne yapacaksın?
Şimdi kuzu lokumları marine edeceğim.
Ne bunlar? Lokum.
Kuzu lokum. Yani biliyorsunuz ki etin en lezzetlisi kuzudan olur.
Kuzunun da neresidir lokum?
Lokum olur yani. Bu kuzunun sırt kısmından olur. Şimdi bunu özel, yani özel demeyeyim, sadece zeytinyağı, tuz ve karabiber. Buna ekstra bir şey kat.
Dönüm.
Evet.
Ay domatesi suyu akıyor. <laughs>
<laughs> İlayda hala salata yapıyor.
Lezzeti gitti ya.
Ne oldu?
Şey ver bana. Bir şey ver be.
Anne.
Zeytinyağı.
Tamam hemen gittim.
Yıkan
Enişte gel yapalım gel.
Smoothie'm var.
Suyunu içiyorlar.
Tabii.
Şimdi biz bu kuzu lokumu eniştemle çok severiz. Bizim
Tolgan sevmez yağlı et ama.
Yemiyor.
Lokum da seviyorum.
lokum da yer ama. Aa doğru lan. Tüh, biz hiç akıl edemedik bunu.
Yok, yok.
O tavuk yer ya. <laughs>
Direkt sattı beni.
<laughs>
Hı.
Şimdi evet. Bana biraz zeytinyağı dökün elime.
Dur. Çık.
Masaj yapacak Mehmet.
Asist etmeniz lazım beni. Birazcık ovacağım. Tuz, karabiber.
Dur, Himalaya tuzumuzdan koyalım.
Nasıl kaya tuzu olmaz?
Nasıl yani, siz bunu İlaçgil'den nasıl almazsınız?
<laughs> Nasıl yani?
Tamam ooo.
İloş'un getirdiklerini kullanıyorum ben ya.
Evet, o da var.
Onu da kullanıyorum ben.
Ben bunu pembe diye aldım.
Süt.
İlaydalarda Kırşehirli tuz diyarından. Değil mi?
Bitti.
Tabii.
Salatamız bitti.
Ya, oh şükür.
Sonunda bitti.
Etti mi yağ?
Yetti yetti, tamam, bu yağlı zaten.
Karabiber.
Ne oldu?
Görmedim.
Oo.
Oh my god.
Oh.
Koy içine dök.
Fazla kaçtı.
Yani Gulsun.
Elini et değdi mi? Demedim.
Değildi.
O
Yağlı ki
Teyze bu.
zaman koy.
koyuyor, at onun içine.
Oradan tuz artık.
Ötekinleri yaparsınız.
Tavukları da ondan tuz.
Yani 1000 liralık kuzu lokum <laughs> heba olacaktı.
Kameraya bakarken ne kadar döktüğüme bakmadım.
Video uğruna şu versene mi?
Aslanım ya.
Karabiber eken mi?
Açar mısın ya?
Ekme ekme karabiber. Karabiber ekiyoruz mu?
Niye? Tabii.
Tuz, karabiber de şey.
Yani karabiber ektik.
Zeytinyağı.
Şimdi sırada ne var? Tuz.
Tuz.
Nasıl ekiyorsun?
Nusret usulü diyecektim. Olmadı.
Ekemedin.
Çevir de bir daha yapalım.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Bunlar iyice geçmesi lazım. Masajda.
Emiş şeker.
Kuzu bir yaşını doldurmamış.
Hep aynı şey.
Neye denir? <laughs> Koyun yavrusu.
<laughs> Koyun yavrusuna denir. Yani çok lezzetli bir eti vardır. Bilmiyorum, ben çok severim kuzuyu. Allah bizim için <laughs> yaratmış onu. Yesinler diye.
<laughs> Neyler? Vejetaryenler mı?
<laughs> Vejetaryen ağlasın.
Veganlar.
Sebo çok attın la.
Karıştır, karıştır. Yap, karıştır.
Karabiberi değil mi?
Arkalı önlü yapma lan.
Evet.
Hiç olmaz.
Hemen onlara.
Birbirlerine şey yap. Değdir.
Hemen onlara.
Kuzu eti tuzu çeker yani. Hiç şey yapmayın tuz atmakta.
Kardeşim boş muhabbet yapıyor. <laughs>
<laughs> Ne yapayım sana? <laughs> Ne sana ne oluyor? <laughs> Tamam.
Tamam mı?
Bunu şimdi dinlenmeye bırakacağız.
Çok yoruldular.
Ötekini yap.
Tavuk.
Enişte.
Bir de tavuğumuz var. Tavukta aradığım bir kriter var mı? <laughs>
Tavuk şey olacak.
Kaç yaşında olmalı? <laughs>
<laughs> 20 günlük.
21 hafta var.
Tuz mu? Tuz yanında ya.
Bu çok şey.
İri. Tavuk mu? Derili mi?
Derin ya.
Hmm.
Tuzu fazla atmamız lazım ki iyice şey olsun.
Yesin.
Yesin birbirine.
Sadece tuz var. Yağ.
Ya bilmiyorum, atmayalım ya.
Derili yağ.
Zeytinyağı.
Derili. Atalım mı İlo?
O. Ha. Hmm.
Atalım.
Atalım.
At.
Acık atın canım.
Acele.
At biraz madem şey olsun.
Keyifsiz olmaz öyle.
Nerede?
Gel sol şurada.
Evet.
Bak şurada.
Hmm.
Yavaş dökün çok da. Deliği büyük.
Oo. Tamam.
Emin misin?
Yeter yeter.
Okey.
At at tuz.
Tavuk tuzu kaldırır anne. <laughs>
Patates gibi mi? Okey mi?
Tamam ya.
Buna başka bir şey?
Buna şey gerek yok.
Ha başka tuz ya tamam.
Tamam. Biz şimdi mangalımızı yakalım. Mangalımız köz ola koysun. Ben ellerimi yıkayayım.
Tamam,
Her yerdesin.
Ben.
Şimdi mangal yakmaya geçtik. Dediğimiz gibi odun yok arkadaşlar elimizde. O yüzden jel ve kağıtla yakacağız.
Evet. Türkiye'de ilk olacak bu.
Al suyunu iç.
Biraz bizi zorlayacak gibi duruyor ama.
Zorlanma.
Bakalım.
Burada yakıp oraya geri taşısan.
Neyse.
Duman nereye gidecek o?
Bir dakika.
Açarız şurasını. Şurasını açarız.
Olmaz da.
Kağıtlı sertmiş.
Tavuk mu o?
Şimdi jelimizi sıkıyoruz.
Biraz daha kağıt koysak mı?
Çakmak getiren mi?
Ha, az sanki az oldu.
Az mı oldu?
Dökersen hepsini koyuver üstüne sonra. Koy hepsini.
Öyle mi yapalım?
Koy koy koy. Yok koy koy.
Ama şey yapacağız ya.
Olmaz bu hepsi ya.
Olmaz.
Bunu en son atalım. Şöyle yeter herhalde işte.
Bakayım. Tamam. Dök şimdi jeli.
Oo. Güzelce jelledik. Bence yeterlidir sanki.
Tamam. Şimdi kapatacağız. Şimdi Elin kömür oldu.
Evet. Biraz daha kömür atabiliriz sanki.
Üstüne kömür. Acıdı acı.
Biraz daha jel.
Afiyet olsun.
<laughs> Yemek hazır. Tamamdır. Hadi bismillah. Getirdin mi sen bana çakmak?
Tamam.
Suyunu iç.
Elim çok şey, içemem onu şimdi.
Bu ellerle mi?
Kömür karası.
Şimdi çakmak bekleniyor.
İnşallah çeker baca. <laughs>
Yakın.
Lan. Nasıl yandı?
İnşallah şeyde. Koy üstüne kağıt. Koy. Koy koy koy.
Gidiyor mu?
<laughs> Yandı arkadaşlar. Şimdi yerle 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 yerle.
İnşallah bu şey olmaz.
Ne yapmaz?
Jel bittikten sonra sönmez. Şu an jel yanıyor biliyor musun?
Kötü. <laughs> Evet. Kötü düşünmüyoruz.
Hava almıyor.
Fail videosu.
Yeri var.
Gerçi yanıyor gibi de.
Yanıyor, için için yanıyor.
Yanıyor yanıyor. Yanmış aslında. Söndürdüm.
Çek çek işte.
Üf, yandım. Ay ayağım acıdı. Bu video hızlandırılmamıştı. <laughs>
Hızlandırılmıştır.
Yandı.
Mangalımızı yaktık.
Enteresan bir şekilde.
Niye?
Tutuştu.
Çekiyor ama Gülsüm baca.
Ne?
Tabii canım.
Çekiyor baca.
Çekiyor.
Çekmese şey olur bura.
Geri gelirdi.
Benim keyfe bak. <laughs>
Yazlık. <laughs>
Mis gibi.
Güzel ya.
Kızartma yapabiliriz orada.
Çok güzel ya.
Nerede?
Şurada nasıl halı yıkanır demiştim abi.
Ha, mis gibi. Gel gel enişte. Gel dur dur kapatma lan.
Ya da şuraya yatak atacağım.
Gördün mü?
Yok be, çok esiyor.
Parmağım su topladı.
Gerçekten.
Mangalımız yandı.
Evet.
Başardık.
Tavuklarımızı atıyoruz.
Kına nerede olacak?
Aynı anda yapar büyük ihtimal oluyor.
Bir arada.
Kına düğün aynı. Artık öyle ya.
Öyle yapıyor.
Aile şey yapmıyorlar.
Oo.
Çoğunlukla öyle galiba.
Kına düğün bir olur.
Ne?
Ben onu ben de severim.
Evet.
Bitti, yaptık.
Bitti mi?
Sen o da oradan böyle geçin yakıyor. Ver alırız biraz.
Buyur canım.
Sen seversin işte önce.
O taze sever.
Bu ne?
Börülce.
Evet, taze severim.
Gel Şefik abi.
Babam da geldi.
Oo kadro tamam.
Soframız hazır.
Ne yapalım?
Neler var salatamız? Patlıcan, köz biberli.
Hadi gel.
Burada havuç tarator, mısırlı, turşulu, dereotlu.
Bir terlik eksik.
Ben
Bu da kaşık salatamız. Gelinimiz yaptı. Gelinimizin elinden kaşık salata.
Çok uzun uğraş.
Enişte gel.
Geliyorum geliyorum.
Ver koyayım ben sana ya.
Afiyet olsun.
Gel Tolgahan abim.
Elinize sağlık.
Nereye yapacağım otur?
Ver bana.
Ya gel ben şöyle köşede
Elinize sağlık, afiyet olsun.
Yok oğlum.
Ya.
Sen şöyle dur. Ne oluyor?
Güneşin 3.
Ayağımı
pastası. Çakmak?
Şurada.
Bir şeye koyun da önüme orada mı çekecek kesecek?
Hayır canım.
Tepsiye koy.
Altında var şeyi.
Tepsi koy.
Ben alayım. Hadi gel Güneş.
Aa, pastası güneşin.
Gel.
Güneşin pastası.
Kızımın doğum günleri bitmez.
Hadi üf yap.
Hadi üfle. Üfle babacığım hadi.
İyi ki doğdun Güneş.
Mutfakta yok.
Bir daha.
Dayısı görsün, dayısı, dayısı gel, dayısı gel.
Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Memo.
Dur dayısı gelsin.
Geliyor.
Yardım
Gel yürü.
Daha çok üfleyecek o, dur sen.
edelim.
Yürü. Bak dayısı.
Bir daha az kaldı bir daha. Hadi.
Hadi dayıcım.
Son. Aferin.
Ah anneannesi güzel.
Hadi
Gerisi
İyi
balkonda yapalım.
gelsin bir de.
ki doğdun Güneş. İyi ki doğdun Güneş.
İyi ki doğdun Güneş.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Hadi gel bir de balkonda üfletelim gel.
İyi ki doğdun babacığım.
Hadi bir daha üfleyelim.
Hadi bir daha yapalım.
Hadi gel.
Görüyor değil mi teşkilatın yakından da?
Allah'ım yarabbim. Tam teşekkür.
Sen bitsin mi?
Bir fotoğraf alayım ben de sana.
Üfle babacığım.
Dur bakalım.
Üfle dayıcım.
Kesin çok yanaştırmış anneciğim diyecek.
Bir daha.
Maşallah.
Hadi bir daha.
Hadi.
Hadi.
Hayır dayıcım.
Bravo! Alkış! Mutlu yıllar babacığım.
Üfür üfür uzman oldun hadi.
Bir daha. Gelin size fotoğraf çekeyim.
Gel hep birlikte çekelim ya.
Hadi gelin.
Selfie alayım mı?
Al al. Gel baba.
Pastayı tutma ama sen elini. Ya da şuradan alayım. Geç Sevgi teyzem sen de.
Masaya şöyle.
Ha?
Masaya çekelim. Öyle mi çekelim?
Ha böyle şey. Gel gel.
Hadi bak Güneş.
Bravo!
Gel Sevgi teyzem sen de.
Hadi bakalım.
Hadi keselim. Nasıl keselim Miloş?
Allah'ım böyle ortadan ikiye gitsin Allah'ım.
Bismillah.
Kömür mü yanıyor onda?
Şunu böyle alayım şuradan.
Bunu nereye koyayım seni oraya?
Onu bostan atarız.
Ama dostum lazım bize.
Abo o büyük dilimler bize mi Gülsün abla?
Evet İloş.
<laughs> Yemeyiz bana küçük bir. Dayısı.
Dayım beni öp bir kere.
Bir kaç dilim oldu İloş?
1, 2, 3, 4, 10.
Öpmüyor beni.
Küçük ayı bana Gülsün.
Ertesi günden kardeşimleri akşam uğurladık. Şimdi de saat neredeyse 9.30 10'a geliyor. Biz de kahvaltıya gidiyoruz böyle bu üçlü olarak.
Ailecek kahvaltıya gidiyoruz. Pazar kahvaltısı.
Yani.
Nasıl gidiyoruz?
Bir de bunlar hepsi sınırsız.
Evet.
Ve 250 TL.
Yani hiçbir yerde bu bence hiç böyle duymamıştık, değil mi?
Evet. Güneş başladı.
Bak, şu an inceliyor güneş.
Sıcaklar falan da dahil bu arada. Hepsi dahil. Afiyet olsun.
Yani güzel de. Hemen yiyelim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Bu mıhlama uzamıyor mu ha? Döndür aşkım, döndür döndür döndür.
Kolum yetmiyor.
Hala uzuyor arkadaşlar.
Şöyle koy istersen. Alamıyorum. Biz eve geldik ve BİM'e kırtasiye ürünleri gelmişti Cuma günü. Bugün pazar. Biz de bir gidelim bakalım neler var dedik. Ve bir şeyler aldık Güneş'e. <laughs> Şöyle size göstereyim ilk önce.
Güneş'e şöyle bir çelik matara aldık. Bunu dışarıda böyle hem boynuna takması için hem de böyle çelik daha uzun ömürlü olur plastikten diye düşündüğüm için aldım. Bunun fiyatı 140 TL idi. Sonra ne aldık Güneş? Kuru boya aldım. Bu da 89 TL'ydi. Güneş boya yapmayı seviyor. Ben de böyle renkleri çeşit çeşit olsun diye. 24'lüsü 89'du. Bunun 12'lisi vardı. O 55 liraydı. Bunu almak daha mantıklı geldi. O yüzden bunu aldım. Böyle. Sonra ne aldık Güneş'te? Tabii ki de boya aldık. Resim defteri. <laughs> Şok'tan da almıştık. Bunlar da BİM'e gelenler böyle çok tatlı kedicikle. Bunlar da 15 TL'ydi. Küçük boy bunlar. Bunun bir orta boyunu almıştık. Bir büyüğünü. Onu da Şok'tan almıştık. Küçük boyunu görünce dedim küçük boy alalım. Parmak boya falan yaparız diye. Bir de küçük boy aldım 2 tane. 15 liradan o da. Sonra sulu boya aldım. Bunun fiyatı 20 TL'ydi yani. Bedavadan <laughs> biraz pahalı. Gerçekten yani böyle küçük yaştaki çocukları oyalamak, etkinlik yapmak için gayet iyi fiyatlı. Buna elini yüzünü değirmeyeceği için de yani bir sakıncası yok bence. Bir de böyle dosya aldım. Açamadım. Şöyle dosya aldım. Çok tatlış. Bunu ya ben kullanırım ya <laughs> Güneş kullanır. Ama çok güzel. Bu da 25 TL'ydi. Böyle bir kırtasiye alışverişi yaptık. Şöyle hepsini bir arada göstereyim. BİM'den.
Toplam yer.
Aa bak neyi unuttum.
Ha, kalem.
<laughs> Kalem. Bir de böyle tatlış bir uçlu kalem aldım. Bu da 19 liraydı değil mi? Aa ver Güneş, açılmış bu.
Evet.
Bu çıt çıtlı kalem. Çok güzel. Bu 0-3 yaş diyor Güneş. Sen 3 yaşında değilsin daha. <laughs> O yüzden benim.
Mama diyor ya.
<laughs> Böyle bulutlu. Görünüyor mu? Tamam. Şöyle göstereyim. Kırtasiye alışverişimiz de böyleydi. Tolgahan ve Güneş uyudu. Ben de kendime şöyle bir kahve yapacağım. Buna geri döndüm. Çünkü bu kaynatmıyor. Şaka gibi ışığı yanıyor. Takıyorum ama asla ısıtmıyor. O yüzden bozuldu galiba. Yani yenilerin ömrü gördüğünüz gibi çok kısa.
Moralimi bozdu. O yüzden ben size şu eskiye geri döndük. Kapağı yanlış yere kapatıyordum. Şimdi ben de kendime bir kahve hazırlayacağım. Şöyle double arkadaşım hediye etti. Doğum günü hediyesi. Şöyle double bir kahve yapıp birazcık işlerime bakacağım. Şu tabağı da var hatta. Göstereyim bakın. Çok tatlı. Suyunu koydum. Şunun bozulması beni çok üzdü yani. Daha bir sene olmadı alalı. Canımı sıktı. Hiç de bir şey yapmadan yani gayet dediğim gibi daha önce de söylemiştim belki. Teknolojik aletleri çok düzgün kullanırım ama bu neden böyle yaptım bilmiyorum. Işığı yanıyor, takıyorum, basıyorum ama ısıtmaya başlamıyor. Size şöyle fincanımı da göstereyim bakın. Double yapıyorum ve bunu çok yakın arkadaşım hediye aldı. Şurası kahve oldu. Ha şeymiş, boyaymış. Böyle tabağı da var. Çok tatlı. Bunu her pazara gittiğimde ben de bakıyordum bu bardaklara. Ama almıyordum. İyi ki almamışım. <laughs> Kahvem hazır. Laptopum da şurada. Şimdi ben bunları alıp bir güzel edit yapacağım.